Selam gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta bir sunucu tanıtım yapıyoruz. Bugün GRIOTTEX Skyblock sunucusunu tanıtıyoruz. Evet, kurucular da burada. Melih burada. Abone olun yazmış buraya. Kendisine teşekkür ediyorum. Ellerinden öpüyorum. Şimdi bunun amacını ben size söyleyeyim. Skyblock sunucusu nedir? Onu da ben size söyleyeyim. Skyblock sunucusu böyle bir ada oluyor. Zaten biliyorsunuzdur ya. Neyse tamam, söylemiyorum. Vallahi güzel bir sunucu. O herkesin gelmesini tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar ben size komutları göstereyim. Birkaçını size göstereceğim. Mesela ada komutu var. Adaya gidebilirsiniz. Bu arada kurucunun bana verdiği kasa anahtarlarını alayım. Bunlar neymiş? Demir kasa anahtarı, altın kasa, elmas kasa. Bunları açacağız şimdi. Bakalım neler çıkıyormuş bunlardan. Merak ediyorum. Ve ilk önce demirlerden başlıyorum. Bakalım ne çıkacak abi bundan. Ne diyor? Kasanın popülaritesi vazgeçilmez. Bakalım neymiş. Toplam açılmazsa oha. Tamam. Azıcık daha alalım. Adam ya. Neyse açalım bakalım. 53 toprak. <laughs> Bu ne abi? Bakalım açalım yine. 63 kum taşı. Yalnız fazla veriyor. Hoşuma gitti. Ama benim envanter dolmuş durumda. Bunu da söyleyeyim. Ya da dur bir dakika, şunları giysem. Ha, şunları giyeyim ya. Şunları da atarız. İnanılmaz kötü bunlar. Bunları at. Tamam. Şimdi açalım abi, devam. 13 nedir turlası, Allah kahretsin. <laughs> Kahverengi boya. Odun işime yarar. Demir. Taş. Yalnız ben bunları alabilecek miyim? Almışım neyse. Ve demir. Tamam. Şimdi bu altın kasa. Altın kasaya gidiyoruz şimdi. Aa, bu arada partner olmuşum. Gerçekten güzel. Bu arada fly özelliği de var. Onu da göstereceğim az sonra. Neyse altın kasa anahtarını bakalım. Popülaritesi efsane. Bakalım nasılmış. Açıyoruz bakalım. 32 kum. Efsane dedi, kum çıktı ya. Bu ne iştir? Oha, ne çıktı abi? Ha, çim blok. Ne işime yarayacak abi? Neyse. Açıyoruz. Allah kahretsin, <laughs> kum taşı. Demir. Bundan da pek bir şey çıkmıyormuş ya. Aynı. Odun 24.
Bazen kötü çıkıyor, bazen fazla çıkıyor. <laughs> Anlamadım bunu. Yani sunucu gerçekten çok bonkör ya, inanılmaz. Gerçekten buradaki çalışan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Böyle bir sunucu yaptıkları için. Popülaritesi popüler. Elmas kasa anahtarını açıyor şu anda. 16 tane. Açalım ne çıkıyor? 36 kum taşı. Kum taşı çıkmaya devam ediyor. Altın. 9 elmas. End taşı 27 tane. 4 elmas. 2 demir. 20 çimen. 3 altın. Abi bu nedir ya? Gözünü seveyim. 7 altın tamam. 51 kum. 34 toprak. Yalnız envanterim doldu. Bazı şeyleri atmam gerekecek de nasıl, ne atabilir şimdi? Kum taşını at gitsin abi. Bunları atalım. Biraz yer açılsın. Odun geldi tamam. Ve elmas. Alabiliyor muyuz yine? Tamam alıyoruz, iyi. Valla envanter ağzına kadar dolu olsa da bunları adaya koyacağız. Sıkıntı yok. Şimdi size neyi gösterecektim? Fly özelliği vardı. Bu neredeydi fly yeri? Biraz yardım aldım bu arada. Şimdi fly yazdığımızda şöyle bir şey var. Uçabiliyoruz abi. Herkes böyle uçabiliyor. Şimdi adaya gidiyoruz. Neredeydi şu ada yeri? Heh, komut. Şimdi buraya gidelim. Bu arada ünlem ada yazarak da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ünlem ada yazarak da
Gay.
buraya girebilirsiniz. Işınlan diyor. Ben şu anlık kurduğum için bunlar var. Orada oluştur yazar. Onu söyleyeyim. Şimdi biz ışınlanalım adamıza. Böyle bir gidelim bakalım neler varmış. Bizim ada bu şekilde birazcık büyüttük. Uçabiliyoruz aynen bu arada. Böyle. <laughs> Aha, Allah kahretsin. Adamı uçurduk yemin ederim. <laughs> Bu arada bunu anlamadım. <laughs> Adam küçücük kaldı. Adam spawn ayarla. Ada spawn. Bakalım neymiş o. Bu arada komutları pek bilmiyorum. Onu da size söyleyeyim. Ada spawn dedim. Başlangıç noktasını ayarlayacak sanırım. Ha, başlangıç ayarla. Buradan yeniden oluşum noktanızı ayarlayabilirsiniz. Allah, düştüm.
Ufak kazalar olabilir. Oha. Cüce minyon mu? Bu neymiş? Valla bilmediğim şeyler var. Bu ne abi? Seviye 1 cüce minyon. Yani buraya da sandık koyuyor. He, madenci. Madenci misali, anladım. Güzelmiş. Gerçekten güzel. Şuna tıklayabiliyor muyuz acaba? Tıklayamıyoruz sanırım. Neyse. Şimdi bir de ben deneyeceğim. Alamıyorum. Bunları atmam lazım. Heh, pekala. Şimdi bunun olayı şöyleymiş. Tamam, anladım. Bunu bu şekilde katıyoruz. <laughs> Abi bana bak ya, ne kadar güzel. Çok tatlı gözüküyor. Bu arada sandığa katılıyor bunlar. Ben size göstereyim. Şu an 14 taş 15'e yükseldi. Yani bu şekilde. Tamam. Aa, bu arada şu az önce gördüğümüz botları görüyorsunuz kurucudaki. Bu jetpack gibi bir şey. <laughs> Abi ben kullanmasını pek bilmediğim için deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Hadi giyiyoruz bakalım. Nasıl yapıyorduk? Eğiliyorduk herhalde. Ha, eğil. Allahu Ekber, bu ne lan? <laughs> Abi süper. Ama nasıl duracağım? Allah, duramıyor. Ha, şimdi durdum. Aa, duramıyor. Ha? Ha, tamam. Durdu. Tamam. Oha, dev gibi oldu adam. Güzel. Jetpack de bu şekildeymiş. Ama bu jetpack ne için özel hiç bilmiyorum. Bir sorayım bakalım. Daha markete eklenmedi. Herhalde ileride eklenecek jetpack, metpack. Oyun parasıyla olacak. Tamam. Anlaşıldı. Bir de bana şu durumu söylemişti. Durumu da bakacağım. Neymiş bu durum? Bakıyoruz. Durumunuzu güncelleyin. Mutlu, üzgün, yorgun falan filan. Özel filan var mı? Yokmuş. Tamam. Mutlu diyelim. Durum mutlu. Tamam. Mesela şu an kurucudaki gördüğünüz alttaki şey durum. Öyleymiş, durummuş. Anladım abi. Ben yine bir kapatayım da durumu. Nasıl kapatıyoruz? Kapatamıyoruz. Neyse, tamam. Warp'ları gezelim şimdi. Bakalım neymiş. Hemen bakıyoruz. Şimdi bir warp diyelim. Bakalım nereye gidelim.
Warp. Ne varmış bakalım burada? Lobby, arena. Oha, arena da mı varmış? Mob Arena, Nether End. Oğlum bu ne la? Kanka. Bu neymiş? Hemen bir gidelim bari. Warp diyelim. Mob Arena. Bakalım bura neymiş? Allah, düşüyorum. Ne oluyor abi? Hay aksi. <laughs> Abi bu işin içinde bir şey var ama kanka biz nasıl gideceğiz? Hemen bir warp diyelim. Burası yasak bölge. Mob Arena. Heh. Tamam. Şimdi buran neymiş? Ben bilmiyorum. Burada ne yapıyoruz? Ne ediyoruz? Kastın XP puanların güzel eşyalar çevirebilirsin. Ne diyor? XP çevir komutunu kullanarak özel eşyalara sahip ol. Tamam. Ama ne canavara gelecek? Anlamadım. Mesela şuraya geldik diyelim. Burada spawner iskelet. Bekliyoruz bakalım. Şuna bir el at. Kanka ne yapacağız biz buna? Aha. İndir şunu. Vah. Bakalım XP geliyor mu? Aa, böyle iyi olmaz ki kanka. Aha, önüme iskelet belirdi. Öldür şunu. Çağan Yılmaz 25 seviye. Bu arada bana lag girdi herhalde. Oha. XP Market. Şimdi bakalım. XP Market. Doğru yazıyor muyum bilmiyorum. Bilinmeyen komut. Niye böyle? XP Market değil ya. XP çevir olması lazım. Çevir. Heh. Neymiş bakalım? XP çevir. XP jeton market. Neymiş bakalım bu? Alet zırh var. Bakalım neymiş bunlar? Kazma, kılıç, balta, kürek. Örneğin kazmaya bakalım. 30 XP jetonu. XP jeton nasıl geliyor ben hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum vallahi ya. Zırh diyelim. Zırhta ne var? Ha, hepsi 4 herhalde. 15 XP arkadaşlar, 1 XP jetonla elde ediyorsunuz. Bu da böyle bir şey. Yalnız böyle az az gelmesi beni üzdü ya. Lan. Aha, vurmadım. Ha, kemik de düşüyor, iyi. Şimdi Bir mob arenaya tekrar girelim. Neresiydi? Ha, şura. Burada ne varmış? Ana, bu ne lan? <laughs> Abi tavuklara bak. Ne kadar güzel. Enç. Bakalım enç neymiş? Büyü basma olayı mı? Alet. Ha, verimlilik falan basıyor. Bakalım seviye başı ne kadarmış? Seviye 1. 50.000. Seviye başı, anladım. Şimdi bir arenaya falan gidelim. Arena nasıl bir yermiş? Bakalım. Arena bu şekilde. Aslında fena değil. Güzel. Dur, alta bakmadım hiç. Hatta aşağı düşelim de tam bakarız. Bu şekilde. Bayağı hoş ya. Beğendim. Güzel. Neyse. Bir warp daha diyelim. Nedir? Nedir neymiş? Allah. Bu ne lan? Ana, şuna bakar mısınız? 4 güne redstone ve ada spawnerları var. Ne yazıyor orada? Buralar oynanmış. Kankim. Bu arada buranın Discord sunucusuna da katılabilirsiniz. Katılmanız önemli. Şimdi başka ne yapacağız ya? Bir de End'e gidelim. Şimdi Warp End. Bakalım End neymiş? Uf. Burası acayip bir yer. Anlaşıldı. Buralara bakıyoruz hemen. Ejderha yok. <laughs> Zaten olamazdı büyük bir ihtimal. Abi End'de hiçbir şey yapamayız ki ya. Buralarla oynanmış mı? Kanki. Neyse. Siz de bu sunucuya katılmak istiyorsanız kurucunun yazdığı gibi buradan girebilirsiniz. Port numarası aynı bu şekilde. Bunu ellemeyeceksiniz zaten. Bu şekilde olacak. Evet. Bu kadardı sanırım. <laughs> Sanırım. Neyse arkadaşlar, şimdi lobiye gidelim. Evet gençler, videomuzun da sonuna geldik. Birazcık teknik aksaklıklar yaşadık. O yüzden kusura bakmayın. Bu arada bu sunucunun Discord adresine gelmeyi unutmayın. Açıklamalara vereceğim. Şimdiden kendinize iyi bakın. Bu arada bu sunucuya gelmemi sağlayan arkadaşımıza, yani Wizards AQ'ya gerçekten teşekkür ederiz. Yani Melih'e çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek esenlikle kalın. Bay bay.